Tasarladığı 500'ü aşkın yapıyla mimarlığa yeni bir görünüm kazandıran isim. Frank Lloyd Wright. Organik mimari kavramının temellerini attı. Mesleğini ve yıllar içerisindeki ilerleyişini hayattaki gözlemleriyle şekillendirdi. Doğal biçimlerden yola çıkarak iç ve dış mekanın bütünleşmesini temel alan bir mimarlık anlayışıyla hareket etti. Betonarmenin kullanım alanlarını geliştirerek modern mimarlığın en önemli isimlerinden biri olarak tarihe geçti. Yapılarında yatay çizgilere ağırlık verdi. Mekanı işlevselliğine göre ele aldı ve sembolik, kullanışsız tasarımlara karşı bir duruş sergiledi. Mimarinin gerçekten dönüştürücü olabileceğini düşünen Wright, toplumdaki her bireyin sağlıklı koşullarda iyi bir hayat yaşama hakkına sahip olduğuna inanarak mimarlık yaklaşımını bu temellere dayandırdı. Tasarladığı 500'ü aşkın yapıyla mimarlığa yeni bir görünüm kazandıran isim. Frank Lloyd Wright.